Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle Instagram'da kanal oluşturacağız. Evet, doğru duydunuz. Instagram'da biliyorsunuz, mutlaka denk gelmişsinizdir. Büyük içerik üreticilerin oluşturduğu kanallar var. Kanalların mantığını az çok biliyorsunuz. Tek taraflı iletişim. Genelde gönderici vardır ve alıcı vardır. Alıcı hiçbir mesaja cevap veremez. Tıpkı WhatsApp kanalları gibi ya da Telegram kanalları gibi. Şimdi diyeceksiniz ki tamam, Instagram'da biz bu kanalları biliyoruz. Eyvallah. Peki sen bunu bize nasıl anlatacaksın? Yani Engelsiz Android'in Instagram hesabı yok. Senin kendi hesabın da hani anladığımız kadarıyla o şartları taşımıyor. Peki sen bunu nasıl sağlayacaksın? Çok güzel bir soru. Körüzbiz Derneği'ni biliyorsunuz. Benim de üyesi olduğum bir dernek aynı zamanda. Normalde Facebook yardım merkezine baktığımızda ya da Instagram'ın yardım merkezine baktığımızda Instagram'da kanal oluşturmanın şartları 10.000 takipçi gerekiyor. Ya da Instagram algoritmasını değiştirmeniz gerekiyor. İşte videolarınızın yüksek görüntülenme alması gerekiyor, gönderilerinizin iyi bir etkileşim alması gerekiyor vesaire. Körüzbiz bunu başarmış arkadaşlar. Yani Körüzbiz'in sosyal medya ekibi Instagram'ı ne yapmış, ne etmiş ön plana çıkarmış. Ve şu an itibariyle artık Körüzbiz'de Instagram kanalı oluşturulabiliyor. Videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına kendi Instagram hesabımı, Körüzbiz'in hesabını, Körüzbiz'in YouTube kanalını hepsini koyacağım. Takip ederseniz, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İlk defa sizinle ben de burada videoda kanal oluşturacağım. Dün bu özelliğe baktım, sadece geldiğini gördüm. Ama hiçbir şekilde kanal oluşturma vesaire yapmadım. Bunu direkt sizlerle oluşturacağız. Instagram'a geliyorum.
Reels tepsi kapsayıcısı Koruz bizim hikayesi. Reels sekme.
Buradan profile geçiyorum.
Profil sekme. Profil. Koruz biz düğme.
Şurada buraya tıkladığımızda varsayılan hesapları değiştirebiliyoruz vesaire.
Koruz biz düğme.
Bir kere sağa kayıyorum buradan.
Okunmamış bildirimler düğme.
Devam ediyorum.
Yeni oluştur düğme.
Yeni oluştur butonuna tıklayıp
Kapat düğme. Kanal düğme.
bakın burada kanal var. En sonda. Ben parmağımı bir kere sola kaydırdım. Ama burada olan seçenekler şunlar.
Kapat düğme. Oluştur. Yeni Reels videosu oluştur düğme. Yeni gönderi oluştur düğme. Yeni hikaye oluştur düğme. Öne çıkan hikaye düğme. Yeni canlı video oluştur düğme. Reklam düğme. Kanal düğme.
Kanal en altta ama ben az önce hızlıca sol fiske yapınca en sona geldim. Bakalım bu kanal oluşturmayı nasıl yapıyoruz? Bu arada Körüzbiz'in kanalını da takip etmeyi unutmayın efendim. Şimdi.
Instagram geri düğme. Takipçileri aynı anda eriş. Güncellemeleri paylaş, insanların görüşlerini öğren ve sohbet oluştur. Sadece sen ve davet edilen üyeler mesaj gönderebilir. Herkes keşfedebilir, katılabilir ve ifade bırakabilir. Düğme.
Ama sadece davet edilen üyelerle sohbet edebiliyor musunuz? Ama herkes keşfedip kanala katılabiliyor.
Geri düğme. Kanalın konusuna bağlı kalmasını sağla. Kimlerin sohbet edebileceğini kontrol et, üyeleri yönet ve mesajları kaldır. İnsanların kendilerini güvende hissetmelerine yardımcı olmak için kanal içeriği, topluluk standartlarımız doğrultusunda incelenir. Daha fazla bilgi al düğme. Geri düğme. Takipçileri aynı anda eriş. Güncellemeleri paylaş, video. Başla düğme.
Video. Güncellemeleri paylaş. İnsanların görüşlerini öğren ve sohbet oluştur. Sağ. Video. Başla düğme.
Başla diyorum arkadaşlar.
Geri düğme. Hedef kitle. Instagram'daki herkes. Instagram'daki herkes bu kanala katılabilir. Seçenekler. Kanalı genel kutusunda başa tuttur seçili. Seç. Instagram'daki herkes bu kanala katılabilir. Instagram'daki herkes.
Bakalım hedef kitle ne yapabiliyoruz?
Instagram'daki herkes. Seçenekler. Kanalı genel kutusunda başa tuttur seçili.
Tamam.
Kanalı profilde göster seçili. Bu kanal profilinde senin hitap şekillerin, biyografin ve bağlantılarınla gösterilecek.
Evet.
Üyelerin mesajlara yanıt vermesine izin ver seçili.
Hayır, buna izin, evet, buna izin verecek miyiz?
Yanıtlar herkes tarafından görülebilir ve kanaldaki mesajlardan ayrı olarak gösterilir. Yanıtları istediğin zaman kapatabilirsin.
Evet, bu ayrı olarak gözüküyor.
Geri düğme. Oluştur düğme geçersiz.
Burada bir eksik var. Hemen bakalım.
Kanal adı. Güncellemeler megafon metin alanı.
Evet, kanal adı.
Hedef kitle. Instagram'daki herkes. Hedef. Güncellemeler
Kanal adımızı girelim şuraya.
Sil.
Körüz biz yapalım.
K. K. M. O. D. R. S. K. M. E. R. Kör. U. D. R. S. Körü. Z. Körüz. Boşluk. Boşluk körüz. C. B. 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 I. B. Z. Biz.
Evet, şimdi
Geri düğme. Genel bak. Oluştur düğme.
oluştur diyorum arkadaşlar.
Geri düğme.
Bakalım kanalın ayarlarında bir şeyler oluyor mu?
Kanal oluşturulamıyor. Tamam düğme. Kanalın şu anda oluşturulamıyor. Tekrar dene. Kanal oluşturulamıyor. Tamam düğme.
Tamam diyelim.
Instagram. Oluştur düğme. Geri düğme. Yanıtlar herkes tarafından görülebilir. Üyelerin mesajlara yanıt vermesine izin ver seç. Bu kanal profilinde senin ilk kanalı profilde göster seçili. Bu kanal profili, kanalı genel seçenekler. Instagram seç. Kanalı genel kutusunda başa tuttur seçili. Instagram'daki seçenekler. Instagram'daki herkes. Hedef kitle. Körüz biz metin kanal adı. Körüz biz metin alanı.
Acaba isimde mi sıkıntı var?
Listedeki ilk öğeye odaklan.
Şöyle yapalım.
Z, I, B, boşluk, Z, Ü. Sil. Ü silindi. I,
Şunu U yapalım.
I, L, Ö.
Şunu da
Sil. Ö silindi. P, O, O, L, I, Z, boşluk.
O yapalım. Şu boşluğu da silelim.
Sil. Boşluk silindi. Hedef kitle. Koruz biz metin alanı düzenleniyor. Geri düğme.
Tamam.
Genel. Oluştur düğme.
Bir daha diyelim.
Geri düğme. Yanıtlar herkes. Instagram. Daha fazla düğme. Galeri düğme.
Evet arkadaşlar, kanalımız oluşturuldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha fazla. Geri düğme. Koruz biz düğme.
Evet, işte bu kadar ya.
Koruz biz bir üye. Paylaş düğme.
Paylaş dediğimiz anda
Takip mesajı düğme. Koruz biz. Koruz biz.
işte budur ya.
Adı değiştir düğme.
Adı değiştirebiliyoruz.
Davet bağlantısı düğme.
Davet bağlantımız var.
Hikayeye ekleme yap düğme.
Hikayeye ekleme yapabiliyoruz.
Katkıya davet et düğme. Bugün 17.50.
Evet, Körüz Biz'in kanalını.
Kanala Koruz Biz adını verdin. Takipçileri katılmaya davet etmek için bir mesaj gönder.
Tamam.
Pil. Anket oluştur düğme. İstem oluştur düğme. Sesli bir karşılama kaydet düğme.
Çok güzel arkadaşlar.
Selfie kamera düğme.
Sesli mesaj. Galeri düğme. Daha fazla düğme. Geri düğme.
Şimdi burada neler var bir bakalım.
Koruz biz düğme.
Şöyle bir tıklayalım.
Geri düğme. Koruz biz. Adı değişti. Ara düğme. Sessize al düğme. Seçenekler düğme. Tema varsayılan düğme. Davet bağlantısı LT. Kişiler koruz biz düğme. Davet bağlantısı https 2./www.instagram.com/channel/abybq6mai/düğme.
Evet, davet bağlantımız bu.
Kişiler, kanal kontrolleri üyelerin yanıt vermesine izin ver düğme. Kanal performansı istatistikleri, hedefleri ve en iyi uygulamaları gör yeni. Geri düğme.
Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle kanalı da
Geri düğme. Koruz biz, koruz biz, payla, takip, koruz biz.
hikayeye ekleyelim.
Koruz biz. Adı değiştir düğme. Davet bağlantısı, hikayeye ekleme yap düğme.
Evet, Körüzbiz'in hikayesine ekliyoruz.
Hikaye. Çıkartmalar. Ana sayfa, tamir flash buton, kısa ve geniş bardaklık saati, gezinmek için kaydırma, fresh beauty düğme. Deklanşör düğme, galeri düğme, arka kameraya geç düğme, oluşturma modu düğme, boomerang düğmesi, yerleşim düğmesi, araçlar menüsünü, hikaye sekme, çıkartmalar. Ana sayfaya geri dön düğme. Tamir flash buton düğme.
Mesela burada fotoğraf vesaire çekmemiz gerekiyor da bunu Körüzbiz'in sosyal medya ekibi eklesin.
Geri düğme. Instagram.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Körüzbiz'in sosyal medya ekibi deyip duruyorum sabahtan beri de. Meral abla bu hesabı tek başına yönetiyor. <laughs> Helal olsun vallahi, buradan tebrik ediyorum. Dün gece gördüğümden beri ben bayağı bir şaşırdım. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik gençlik. Umarım benim de Instagram kanalı açtığım günler gelir. Görüşmek üzere.